Herkese merhabalar, ben Hüdayi Karapınar. Bugünkü videomuzda sizlere istek üzerine gelen bir konu anlatacağım. Yapacağımız şey videodaki gözlere nasıl renk veya hareketli efektler verebileceksiniz onu göstereceğim. Şöyle videoyu çekmeden önce ufak bir şey tasarladım. Göstereyim hemen ne yapacağımızı. Tekrar izletelim. Şunun aynısını yapmaya çalışacağız. Öncelikle kullanacağımız dosyaları bir şuraya hazırlayalım. Onun dışında yeni bir kompozisyon oluşturalım. Göz dedik. 1280'e 720. OK dedik. Sonra footage'ımızı buraya attık. Öncelikle footage'ı attıktan sonra şu şekilde biraz büyütmemiz gerekiyor. Tutup shift'e bastım. Biraz büyüttüm. Şu şekilde şuraya yerleştirmemiz yeterli olacaktır. Beklerken de şu şekilde şunu da ekleyelim. Hazırda bulunsun. Gördüğünüz gibi video oynarken hareket ve gözün kapanma olayı var. Yapacağımız şey de zaten burada öğretmeye çalışacağımız şey videonun hareketini takip edecek masklar oluşturacağız ki görüntü oynarken masklar kaymasın, daha güzel bir görüntü olsun. Bunun için kullanacağımız şey ise tracker arkadaşlar. Şurada sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi. Bu sizde burada gözükmüyorsa şurada üst kısımda ekranın en üstünde Window yazıyor. Window'a tıklayıp şurada tracker var. Onu seçerseniz sağ tarafta buradaki yerini alacaktır arkadaşlar. Şimdi layer'ımıza tıkladık. Track Motion yazıyor. Track Motion'a da tıkladık. Biraz yaklaştırdım. H'ye bastım. Hand tool'u seçtim. Biraz yukarı aldım. Sonra tekrar V'ye basıp şuradaki kutucuğu yerine yerleştirdim. Azıcık daha şöyle kaydırıyorum. Bu bizim seçtiğimiz noktayı hareketlerini takip edip sürekli keyframe'ler oluşturacak ta ki video bitene kadar. Bunu yerine koyduktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi play işareti var. Buna tıklarsak tek tek bütün keyframe'leri oluşturdu şu anda. Şimdi biraz yaklaşıp bakacak olursak şurada bir iki tane sapma var. Bunları da şöyle yaklaştırdıktan sonra Burada yapacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Bunun yanına bir de hareketleri takip edecek bir null object oluşturmamız lazım. Şurada sağ tıkladım, new dedim. Null object seçtim. Yerine geldi. Ondan sonra şurada edit target yazıyor gördüğünüz gibi. Edit target'e tıkladıktan sonra şöyle bir pencere gelecek. Burada sizde şurada kullandığımız footage'ın ismi de seçili olabilir. Bunu null 1 yapıyoruz arkadaşlar. OK deyip apply var. Apply'a tıkladığımız zaman şöyle bir seçenek gelecek. Buna da aynı şekilde XY olduğu zaman OK diyoruz. <clears throat> Tekrar ana layer'ımıza gelirsek gördüğünüz gibi burada null object'imiz seçili. Gördüğünüz gibi null object'te hareketle beraber ileri geri oynuyor. Buradaki hareket işlemimiz tamam. Şimdi göze eklemek istediğimiz animasyonumuzu şuradan ben alıyorum. Şuraya bıraktım. Bunda transform modunu screen yapacağız ki şu şekilde videomuzun üzerinde gözüksün, arka plandaki siyahlık kaybolsun. Şöyle gözün ortasına yerleştirip biraz da küçültüyorum gözle aynı boya gelene kadar. Biraz daha küçültelim. Şöyle fena değil gibi. Bakalım. OK dedik. Ondan sonra bu şurada kullanacağımız element seçiliyken kullanacağımız Ankara lazım oldu biraz. Ankaralıyım zaten, doğaldır. Bu seçiliyken şuradan Ellipse Tool seçiyoruz arkadaşlar. Hatta direkt çift tıkladığımız zaman şu hale geliyor. Maskımız seçiliyken şöyle kenarlardan maskı şeye kadar küçültelim. Göze kadar, elementimize kadar küçültelim. Şu şekilde yakınlaştırdık. Hatta biraz daha şu aşağıda kalsın ki zaten göz hafiften kapalı. Bakalım. Aynen güzel oldu. Şimdi mask ayarları yapacağız. Mask feather gördüğünüz gibi feather'a 5 değerini verirsek etrafındaki keskinlikler kaybolacaktır. Birkaç ayar daha yapacağız zaten. Ama ondan önce yapmamız gereken şey, biz şimdi burada az önce null object'te hareketleri takip ettirmiştik. Bizim de buradaki spin elementimizi, yani şu animasyonlu elementimizi null object'te takip ettirmemiz gerekiyor. Onun için de şuradaki seçenekten pick whip seçip null object'in üzerine bırakıyoruz ki bunu takip etsin arkadaşlar. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi gözün içinde tam oturdu.
Şimdi bir de mask ayarlarını yapalım. Mask expansion yazıyor şurada. Onu biraz düşüreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Onun dışında feather ayarını biraz daha yükseltebiliriz. Şöyle olabilir. Şu şekilde biraz daha oynayabiliriz maskla. Şöyle biraz daha yaklaştırabiliriz. Tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Buradaki ufak ayrıntıları artık kendiniz halledeceksiniz. Biraz titiz bir çalışma olacak. Gerçi bunun yapılabilecek en basit hali şu an yaptığımız zaten. Bakalım şunu biraz da şöyle kaydırdım. Fena değil. Şimdi yapacağımız şey ise gözün kapandığı yere kadar gelip burayı bulalım. Evet, şurada. Tam burada. Şimdi burada mask path gördüğünüz gibi sizde gözükmüyorsa eğer primary spin out layer'ına tıklayıp iki kere M'ye bastığınız zaman bu mask yerine geliyor zaten, burada gözüküyor. Bunun altındaki seçenekleri de şöyle açtığınız zaman mask path var. Keyframe atıyoruz buraya bir tane. Şuraya bir tane keyframe koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız şey ise şurada preview ayarlarından frame frame ileri gidip gözle birlikte, bakın gördüğünüz gibi şu an göz biraz kırpıldı. Pardon. Gözle birlikte biz de bunu yavaş yavaş aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir frame daha ilerliyoruz. Göz iyice kapandı gördüğünüz gibi. Tekrar ilerliyoruz. Göz yavaş yavaş açılıyor. Biz de maskımızı yavaş yavaş yukarı doğru kaydırıyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet. Bir tane daha gittim gittim şöyle. Şöyle biraz altta kalması daha iyi. Çünkü göz tam açık olmadığı için, yani bütün göz bebeği, gözün yuvarlak kısmı gözükmediği için şu şekilde biraz daha alt kısımda kalsa iyi olabilir. Bakalım göz daha açılıyor mu? Açılsa da önemli değil zaten şu an. Şimdi bakalım ne yapmışız. Gördüğünüz gibi tamamen gözle birlikte hareket ediyor. Şöyle bir de uzaktan izleyelim.
Gayet hoş duruyor. İsterseniz şurada kullandığımız orb'un büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Göze tam oturtabilirsiniz. İsterseniz biraz daha küçültebilirsiniz. Bir şey değişmeyecektir. Renk ayarlarını da zaten kendiniz yaparsınız. Curves veya Glow efekti seçerseniz bunun üzerine daha farklı renkler alabilirsiniz. Şimdi bu animasyonu yaptıktan sonra bir de sadece rengini değiştirmeyi anlatalım. Şimdi bunu kapattık burada, bu gözük. Şu layer'ı kapattıktan sonra bir tane sağ tıkladım, yine new dedim, adjustment layer oluşturalım. Şu null object'in altında kalacak. Sonra bu layer seçiliyken yine pen tool'u seçelim şuradan. Pen tool'da aldıktan sonra şurada Roto Bezier ayarı var. O tikli olursa şeklimizi çizerken, maskımızı çizerken daha bir kavisli, daha bir yuvarlak gibi bir hal almasını sağlayacak. Otomatik düzeltme yapacak yani. Gördüğünüz gibi üçüncüyü de koyduktan sonra kendi kavisini verdi. Şöyle gözün etrafını seçelim. Ondan sonra bir tane de tam göz bebeğinin üstüne çizelim. Şu şekilde. Ondan sonra null object seçiliyken, pardon, adjustment layer seçiliyken iki kere M'ye basalım. Bir kere bassanız da olur, fark etmez. Mask 2, yani göz bebeğin etrafındakine subtract yapacağız arkadaşlar. Bu da bize göz bebeğin içerisinin ayarlayacağımız renk efektlerinden etkilenmemesini sağlayacak. Şimdi bu yapıldıktan sonra, maskeleri attıktan sonra Adjustment Layer seçiliyken yukarıdan Effect, Color Correction'dan Curves seçelim. Şimdi ne tarz değişiklikler olacak bakalım. Şuradan önce Red'i seçtim. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi gözün rengi bayağı bir oynamaya başladı. Kırmızı şekilde. Ve bunu böyle çok şu şekilde abartmadan hafiften kırmızı verirsek eğer, daha sonra glow efektiyle güzel bir parlaklık verebiliriz. Şöyle tamamen kafama göre bir şeyler veriyorum renk ayarı olarak.
Bu hale geldi. Maskemiz de maşallah çok güzel gözüküyor ama şu uzaktan bakınca fena durmaz gibi. Tabii bunu da bu arada null object'i takip etmesi için şuradan bunun üzerine bırakıyoruz. Şimdi tekrar izleyelim. Evet. Maske ayarları yapalım biraz. Feather değerine yine 5 yaptık. İkinci maskeyi de 5 yapalım. Biraz daha yumuşak bir görüntü olsun. Ondan sonra expansion değerleriyle biraz oynayabiliriz. Şöyle biraz azalttığımız zaman gördüğünüz gibi, şunu kapatayım. Gözün etrafı siyah kaldı. Bu şekilde olabilir. Bir de mesela glow atalım bunun üstüne. Onu da Effect'ten, Stylize'dan glow seçiyoruz. Şunu kapatalım. Şu şekilde ayarlarla oynayarak istediğimiz şekilde bir şeyler yapabiliriz. İstersek bütün gözü de aynı şekilde ikinci maske atmadan tamamen rengini değiştirebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi göz kapandığı için maske üstte kalıyor. Bunu gene ilk animasyonla olan da yaptığımız gibi şöyle üzerine tıklayarak tek tek frame frame ileri atlayarak aşağı indirip tekrar göz açılırken yukarı doğru almanız gerekecek. Az önce gösterdiğim için tekrar göstermeyeceğim. Çünkü biraz uğraştırıcı ve gıcık edici bir olay. Burada bir sürü seçenek olduğu için maskın etrafında. O yüzden kendiniz yapmanızı isteyeceğim. Bu videomuzda yapacaklarımız, anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur, anlamışsınızdır. Her türlü sorunuzu YouTube'dan yorum olarak atabilirsiniz, mail atabilirsiniz veya web sitemde videoların altına yorum yapabilirsiniz. Onun dışında videonun başında da söylediğim gibi videoda kullandığımız içerikleri ben size zaten upload edip videonun altında paylaşacağım. Oradan indirip aynısını deneyerek yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.